Da ye. Besinsiz kalma.
Ya sizi böyle anaoğul mutlu mesut görüyorum ya. Vallahi içimin yağları eriyor. Bir baba olarak ben de nasıl mutlu oluyorum belli değil ya.
Ah sorma Akif. Oğlum o kadar çok özledim ki seni. Gerçekten sensiz bu ev cehennem gibiydi.
Anneciğim dün de söyledim. Alt tarafı bir gün yoktum ya. Abartmıyor musun sence de?
Yok oğlum abartmıyorum. Abartmıyorum. Sen de baba olunca anlarsın ne hissettiğimizi.
Doğru doğru. Annen doğru söylüyor oğlum. Yani benim evimde de tabii ki başımın üstünde yerim var ama iyi ki geldim buraya. Çünkü sen gelince benim içim rahat ediyor annen yalnız kalmadığından dolayı. Aslan oğlum benim.
Anlıyorum. Neyse. Herkes mutlu ve içi rahatsa ben de okula geç kalmayayım. Afiyet olsun size.
Hadi Allah zihin açıklığı versin aslanım.
İyi dersler oğlum. <sighs> Bak yine yemedi hiçbir şey.
Sana helal olsun Beşit. Vallahi bravo ya. Sen ne yaptın ya? Yahu geldiniz o etkinliğe, küs geldiniz düşman gibi. Ondan sonra can ciğer kuzu sarması sarılıp döndünüz artık ne yaptıysam vallahi helal olsun yani.
Ay aman Akif. Vallahi o cadı kız geldi karşıma dikildi, hesap soruyor benden. Kavga etmeye başladık. Ondan sonra bir baktım Doruk geliyor. Neyse ağzımı bile açmaya gerek kalmadan ben de onların aralarını açtım.
Diyorsun ki yaptım entrikamı diyorsun ha Nebahat Sultan.
<laughs> E yaptım tabii, yaptım. İyi de yaptım. Doruk böyle sen nasıl hakaret ediyorsun benim anneme falan bir şeyler derken o sırada neyse ki Allah'a şükür kız çekti gitti. Öf yani. Sonra da oğlan döndü eve nihayet.
Ama kız ne boş vallahi. Senden korkulur yani. Ne yaptın, ne ettin? Hop ayırdın çocukları ya.
<laughs> Yalnız inşallah o kızı işten attırdığımı öğrenmez de aram yeniden açılmaz oğlumla.
Ona çok dikkat et. Entrikanın çünkü böyle bir özelliği var. Gerçeklerin ortaya çıkma gibi kötü bir huyu var. Dikkat et. O gerçekler ortaya çıkmasın sonra büyük patlıyor insanoğlu. Kendimden biliyorum. Sucuk ver hele.
Ah.
Teşekkür ederim.
Bugün dünden iyi, yarın belki gökyüzü sızacakmış küçük penceremden. Öyle yine de ışık aramakla geçecek.